Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Arka Sokaklar'ın 703. bölüm fragmanı hakkında konuşacağız. Haydi videoya geçelim. Küçük Egemen'e gittiği doktor tarafından çoklu kişilik bozukluğu teşhisi konur. Bu teşhis ve uygulanan tedavi yöntemleri ise Egemen'in ailesini dağıtmaya yöneliktir. Ekip tüm bunları bir cinayet bağlantısı aracılığıyla çözer. Diğer yandan artık dul olan Nazike'nin hiç beklemediği bir misafiri gelecektir. Rahmetli Süleyman Bey'in yeğeni Pelin tüm dengeleri değiştirecektir. Genç aşık Tunç ise tam Gülo'ya evlenme teklif edecekken aldığı haberle sarsılır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.